Aynamızın kaba aşındırmasını yaptık. 80 gritle istediğimiz hedefe ulaştık. Şimdi bundan sonra kalan kısmı 120 gritle bir incesiyle devam edeceğiz. Aynamızın yüzeyi gayet kaba, belli, ele geliyor zaten. 120 grit aynanın hem yüzeyini düzeltecek hem kabalığını alacak. Bundan sonrakinde düz çalışacağız. Daha öncekini derinleştirmek için zikzak yapıyorduk kıyılarda. Bu kez öyle değil. Ayna tam küresel olsun diye bu aynayı düz 1/3 oranda çalışarak göreceğiz. 120 gritle başlıyoruz çalışmaya. Yine bir şişeye koyduk bunu. Sağa solu kirletmesin diye. Yaklaşık bir çay kaşığı veya daha az karıştırıyoruz. Sulandırıyoruz. Belli bir şeyden sonra. Bundan sonraki aşamalar kolay. Bunu yaklaşık bir 20 dakika kadar yapınca aynamızın yüzeyi oldukça güzelleşecek. Hem eski o ses kalmadı. Eskiden çok rahatsız edici bir ses vardı. Şimdi o kadar ses kalmadı. Ortada değmediği belli oluyor aynanın. Çünkü orada kum birikmiş aynaya değmediği için. Bu hep <coughs> ortaya aşındırdığımız için böyleydi. Çalışmamızın ileri aşamasında bunlar tamamen kaybolup aynayla alet tam birbirine uyumlu hale gelecek. Düz çalışma, ince aşındırma böyle. Bunu 5-6 defa ileri geri yaptıktan sonra döndürüyoruz yine. Kaba aşındırmada kullandığımız kumdan rengi farklı gördüğünüz gibi. Bunun çok bir önemi yok. O kullandığımız 80 grit silisyum karbürdü. Bu alüminyum oksit. Aynı işi bu da yapar. Hangisi olsa fark etmiyor.
Bir ikincisi de aynayı yıkadık. Daha önceki kumun tamamını fırçayla temizledik. Altındaki kartonunu ve altına koyacağımız peçeteyi de tamamen yeniden koymuş olduk. Bu şekilde eski kumdan hiçbir eser kalmadı. Bu bizim aynamızın çizilmesini engellemek için kullandığımız, yaptığımız bir tedbir. Bundan sonra bu yaklaşık şimdi biz bir 20 dakika falan çalıştım ben bunu. Bundan sonraki aşamamız bir küçüğü 180 grad'e geçeceğiz. Aynamızın yüzeyi daha da hassaslaşacak.